Herkese merhaba canlarım, ciğerlerim. Hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü sizlere sunacağım maç gerçekten güzel maçtı. Başı ve ortası çok sakindi ama sonunda son alanda özellikle 3-4 takımla birlikte çarpıştık. Sonunda galip geldik. Kilimiz yok aslında ama hasarımız çoktu. Keyifli bir maç oldu. Sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Hadi maça geçelim.
Hala abi senin sesin bana çok uzaktan geliyor.
Sigara içiyorum.
Onu bir açayım abi.
Camdayım, o yüzden sigara içiyorum.
He he, anladım, tamam.
Şimdi daha net gelir.
Abi iniyoruz aşağı. 700 metre.
600 metre, 200 metre, 100 metre. Çarpışmaya 100 metre.
Kilisedeyim.
İşareti kaldırabilir misin kardeşim? Aşağı narpana.
Ay ay. Estağfurullah. Ya şu kısa çifteliği kaldırın oyundan Allah aşkına. Kimsenin yerden bile almaya tenezzül etmiyor ya.
Allah'tan onunla görev yok.
Aynen tekli de vurmuyor o. İkili de vuruyor ama. İkili de vuracağım.
Normalde o da saçma atıyor. Yani normal çifteliğiyle aynı atıyor. Saçma. Saçma işte.
Batman serilerini izlediniz mi?
Neyi?
Batman. Kara Şövalye.
Enes izlemiş.
Vallahi izledim de hiç hatırımda yok. Ama ben eskilerini falan izledim ya. Yenilerini izlemedim hiç.
Şu şurada bir dursun abi.
I got supplies.
Bakarsın lazım olur.
Bir ara şey izleyecektim. Batman'le Superman'i çok kötü falan dediler, izlemedim.
Saçma abi ya. Şey Batman'i yere göğe sığdırmışlar. Superman'i.
E zaten normalde de öyle olması lazım. Hani şeye baktığı zaman Superman kurşun geçirmeyen bir adam yani.
Aynı ben la.
Yo, biraz da Batman şey ya aslında.
Polisin şey kostümlü hali yani.
Yani gerçek hayatta olmak istenilebilecek bir karakter yani.
Yo.
Aa. Hani senin şu dolandırıcı var ya Sefa, onun gibilere ağzına sıçmaya birebir yani.
Ne yani? Hı. Ananı satayım.
Elamet geldi.
Ama bir korktum ki. Koku geldi mi oraya?
Mis gibi gübre kokuyor.
Doğal gürbe. Bir şey ister misiniz?
Yık.
I have.
Deli bot.
Dankeschön.
I have mi dedin?
Hı-hı.
Kaçma, gel buraya. Bu saatten sonra da İngilizce konuşurum ben diyor.
Çatır çatır.
İşinize geliyorsa diyor.
I have, you have, just me, do. Ya ben de konuşurum. Var bizde boş değil.
You like sex? Are you sex?
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2, 3, 5, 4, 6, 7, 9, 10.
Bir dakika hocam, <laughs> şu sakızı bir atayım. <laughs> Ağzım <laughs> şey var ya, Güldür'ün diyor pembesi var diyor.
Ha, şey neydi o, Bilal'di değil mi?
<laughs> O da Fransız.
Hep dışlıyorlar ya onu.
<laughs> O da Fransız. Zemin kötü var ya abi. Bir dakika diyor, şu sakızı diyor. Yapıyor.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Nasıl lan?
Onun bir de şeyi var abi. Yarı yamalak İngilizce hani şeyde soyuyorlar bunu Amerika'da. Karakola alıyorlar.
Hmm. <laughs> Ben scare.
TRT'ye gidiyor. <laughs>
Ama nasıl scare?
Ne kadar komik.
Titriyor diyor. Titriyor.
Aha bir bot daha. Bir tane bile vuramadım lan.
O benimkine ölmesi lazım diye.
Bekleler.
3 tane vurdum. Bırak da gitsin.
Koca takım bota sıktık ben. <laughs>
Kasıyor bak. Önümüz dolu.
Halolarla 2x'lerle.
Halal olsun dayı oğlu. Yok. Yok. Ne? 8x mi? M4 var bu.
M4 mü?
Aha 8x. <laughs> Kalbi temiz olacak bir insanın. Gördün değil mi abi?
Evet.
Bir M4 daha var.
I got supplies.
Bak burada medkit var.
Başka bir şey isteseniz.
Dikey attım. 3 çanta var. Böyle 90 60 90 bir tane hatun çıktı şuradan.
Rusya'ya gidelim.
Bursa'ya mı?
Rusya, Rusya.
Öyle mi Tolga?
Rusya diyor lan Sefa. Kulağına adam ikinciye üçüncüye tekrarladı be.
Abi sesi gelmiyor ki ben ne yapayım?
Ya bırak.
Adam nazik konuşuyor oğlum ondan.
Bak beni şu
Abi şuraya bir mazot bakalım. Drop'a da bakarız sonra.
adamlar
Lan kapıları açık buranın komple.
Buraya buraya
buraya bile girmiş ya.
Buraya girmişlerse bu drop'a yakındır bu adamlar.
Bir hadi AVM.
Ben size diyeyim. Anladın mı?
Şu tepeden çekiniyorum ben bir tek.
Anladın mı? Anladın mı diyor. <laughs> Bir de o var ya, anladın mı?
8x.
<laughs> Adam bir tek anladın mı dediğini anlıyoruz.
Aha geldiler.
Başka hiçbir şey anlamıyoruz.
Mıgı var.
Lan tepede adamlar.
Baygın. Bir kişi gördüm.
Arabanın benzini yok. Oynuyorum abi ben.
Bir değil abi, bir değil.
Emin.
Sefa ben soldan geçiyorum.
Eminim abi.
Vay anasını ya.
Drop'a bakacak mısınız?
Bakalım abi ya.
Abi baydık.
Kaskelek.
Bindik arabaya, çektik geldik.
MK.
Neyse AVM vermeyecek galiba ya.
At fişeği burada.
Antikat
Burada mı?
Ha burada at.
Çatıya düşer burada ya.
Yok
Çatıya çıkılıyor abi.
Çıkılıyor.
ya biraz biraz şöyle ileride at, şurada at. Bir şey olmaz.
Tepeye çıksak çok güzel olur aslında da.
Tepeye nasıl çıkacağız ki bu? Şey lazım, tahliye lazım. Şeyle çıkmaz bu tepeye.
Ulan tepeye çöreklenmez inşallah.
Ulan kaç tane drop'a baktık, bir tane AVM çıkmadı arkadaş.
Kardeş benim attığımdan çıkar. Hiç şaşmaz yani. Allah cezanı versin.
<laughs> Yine mi çıkmadı?
Kardeş büyük konuşmayacaksın demiş atalarımız.
Yine MK gönderdi.
Anasını satayım ya. Groza MK.
Ya arkadaş sanki MK şu drop.
Ha bak tahliye uçağı gidiyor bak. Tahliye uçağı tepemizde. Tepeye inecekler abi. <clears throat>
Drop attı oraya.
Aynen.
Bunlar iniyor ha. Yok o balonuymuş.
Aa bak bunun üstüne de inebilir.
O balonu abi ya.
Bizim çatımıza inip
Aha indiler.
Tepeye tepe.
Ulan çok vurdum.
Onun ikisi aşağı düştü abicim. Net.
Aynen ya, çok vurdum bir tanesine.
Aşağı düştü.
oynuyoruz mu oraya? Adam şurada.
Bak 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 aynen.
Düşman görüldü.
Bunlar tepeden bakacak ya, dur. Ben hiç ileri gitmeyeyim, açıkta kalacağım yoksa.
Bakıyor.
Vurdu beni.
Lan iki tane kar yedi, ölmedi be.
Aha bastılar onu.
Kesin başkaları da indi ha oraya.
Abi arkamız fena kasıyor. Gelen var bence.
Ben arkayı kontrol ediyorum abi.
Arkadaş. Aynen. Arkadan atış var.
Öyle değil, böyle sıkılır güzel kardeşim.
Şu evde.
Marked a location.
Aynen. Burada bir araç maraç yanıyordu ama.
Üst katta sağ üst camda.
Adamlar koşuyor.
Düşman görüldü.
Nerede?
Kulübenin arkasına geçti diğeri.
Şunun arkasında mı?
Marked a location.
Aynen abi.
Buggy geliyor şu taraftan da.
Marked a location.
Yani Allah cezanı vermesin.
Aha fişekleri açığa mı düştü?
Bak şu sağ camda en sağ.
Marked a location.
Kulübe sislemiş abi.
Fişekleri açığa düştü.
Kulübe sislemiş.
Nerede ki? Nereye sıkıyorsunuz?
Kulübeye attım ben ya.
Kulübenin içine mi girdi?
Yok sis attı ya, sise bir girdi çıktı.
Arkasında. Adam sisledi.
Arka tepe bizi görmüyor.
Düşman görüldü.
Drop'a geçecek. İndi aşağı.
Yok, değmiyor.
Aha nereyi baydın Tolga?
Akif tepe diyor.
Drop'taki.
Hala drop'un arkasında.
Aynen aynen.
Bak bu kulübedeki sisledi çıkacak.
Tam şu aradan geçerken vururuz onu.
Marked a location.
Onu tepe vuracak şimdi.
Solda da sis var.
Adam şu kayaya geldi beyler.
Marked a location.
Beni alsana istersen. Ya da birinizi alın abi. Abi şu sağ sis at.
Şuraya bak, şuraya bak. Kaya
Gel
On my way.
bakıyor, kaya bakıyor.
gel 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 gel.
Bakıyorum kayaya.
Nasıl düşmedi o ya?
Kaya düştü mü?
Yo.
Yok yok duruyor abi.
Bir senden yedi, bir benden yedi.
Vurdular galiba kayayı.
Benden kar yedi ya.
Tepedekiler onu halleder ya.
Bak bunlar,
Aha koşuyor adam.
Ne taraftan?
Bak şurada.
Marked a location.
Ya şu kayayı bitirmemiz lazım ya. Sıkıntı çıkaracak.
Tepe vurdu onu herhalde.
Yok ya. Sıkıyor hala.
bak şunlar arabaya geçtiler galiba arka tarafa.
Marked a location.
Eğimden girecek onlar.
Düşman görüldü.
Arabayla gitti mi onlar?
Yok yok, arkaya doğru
Yok yok duruyorlar daha.
Düşman görüldü.
geçtiler.
Loot. Lan yakında adam var. Burada.
Düşman görüldü.
Aynen. Arka hareketlendi beyler.
Şurada adam.
Marked a location.
Tepe beni görmüyor değil mi?
Aynen gördüm.
Görmüyor.
Yozgat Bey mi? Ah be Yozgat Bey'i. Lan!
Abi siz onları oynatmayın.
Lan nereden vuruyor? Vay lollipop vay.
Helal. Ben kaskını aldım.
Akif, Akif.
Sen indirdin. Güzel.
Marked a location.
Sefa arkadakileri sokmamız lazım. Gel burayı boş ver.
Alana salacak bunlar kendini.
Vay.
Nereden sıkıyor diğer lollipop?
ATV'lermiş onlar bak. Alana gittiler.
Haydi.
Hepsi ölmedi bence ya.
İkisi kaldı herhalde.
Sanki şu tepenin arkasında bak.
Araç.
Marked a location.
Araba geldi. Araba geldi.
Nereye?
Arka geldi arka.
Şuraya bir yere.
Marked a location.
Kesin tepe geldi.
Tamam, sol aşağıdan oynayalım mı?
En tepe baygın.
Salih, şu sol taraftaki ne oldu onu çok merak ediyorum.
Kaya mı?
Ya birisi var ya şuralara geldiydi ya.
Marked a location.
Ben sizin ila. Şeyin yanındalar.
Nerede lan bu?
Abo. Salih abi gel bana çıkacak bak şimdi o.
Şu an neredeyiz?
Ne neredeyim ya? Hangimiz neredeyiz ki?
Bir dakika.
Ben size doğru sürüneceğim abi. Sadece bu taraftan gelmesin abi. Bak sen ona.
Gel bu tarafa doğru.
İki kişiydi onlar. Çektin mi Murat abi birini?
Birini vurdum da çekemedim.
Gel abi.
Ağacın arkasındaydı diğeri de.
Ben attım o bombayı.
Ya bir tanesi bir yerden sıkıyor ama.
Soldan geliyorlar, soldan.
Şunların içindeler ya.
Marked a location.
Soldan giriyorlar, soldan.
Tolga şeyin içindeler ya. Onun içine bomba
Oraya bombayı attın. Molotof attın ya da yandı hepsi.
Abi soldan girmeye çalışacaklar.
Öldü öldü.
nasıl koydu?
Sol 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 kaldı. Sol. Şurası var.
Marked a location.
Lan orada biri daha varmış.
Duvar arkası mı?
Bana çok attı.
Kırmızının arkasında abi. Tolga vurur öyle, gitme.
İki kişi kaldı abicim.
Bir tanesi şurada.
Marked a location. Marked a location.
Bomba at, bomba at, bomba at.
Bende bomba kalmadı. Yapma be.
İki kişilermiş. Abi.
Abi zaten kalan sayısına baksana.
Hı. Biraz daha sollu geç abi. Heh.
Bekle, şuradan bomba alacağım.
Bir de solda direğin orada yatıyordu abi.
Gördüm abi. Duvar arkasında gördün mü?
Yok. Şöyle bir şey yapacağım. Bir baitleyeceğim.
Ben göstereceğim, sen vur.
Abi lacarın varsa lacar tak istersen.
Alan dışı, alan dışı.
Şu an yanıyor olması lazım onun ya.
Bekleyin abi, alan dışı.
Canımı bir toparlayayım Murat.
Tamam.
Tam duvarın kenarında. Bir tane canım. Bir tane vur, tamam. Eyvallah.
Helal be. Çok güzel. Elinize sağlık abiler.
Evet.
Oh, zordu ama hasar var da kill yok ya.
Victory belongs to us.
Elinize sağlık beyler, güzel maçtı.
Salih abinin hasara bak 1200.
Hepimiz 3 çalmış. Yani.
Çok bayılttım adamları ya. Karla falan da.
1200 hasar.